Buram buram tarih kokan Kerkük Kalesi ihmal olmuş durumda.
Kerkük'ün tarihi sembollerinden biri olan ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Kerkük Kalesi, yıllardır bakımsızlık ve ihmalle karşı karşıya. Tarihi yapının korunması için yeterli önlemler alınmazken, ilgisizlik bölgedeki tarihi eserleri tehdit etmeye devam ediyor. Ancak Kerküklü bazı vatandaşlar ilgili makamların yapmadığı işi gönüllü olarak yapıyor.
Kerküklülerin cuma namazı için sıkça geldiği Ulu Cami binasında tamir işlemleri başlatıldı.
Bazı Türkmen vatandaşlar kaledeki bazı yapıları kendi bağışlarıyla onararak oraya bir nebze canlılık getirmeyi hedefliyor. Bu kapsamda kaledeki tarihi Ulu Cami'nin iki Türkmen vatandaşın bağışıyla onarımı yapılıyor. Onarımı yapan gönüllü vatandaşlar, cuma namazlarının kılındığı Ulu Cami'de boya ve temizlik çalışmaları yaptı.
Ben bir boyaqçıyam. Allah için geldik boyattık bura bir abimle beraber yardım etti. Boyağa başladık, tamir ettik, boyattık. İnşallah güzel oldu elimizden kadar gelen. Bir rica edirik mesul abilerimize. Bir kapı var aşağıda hazırdı. Her şey hazırdı. Yol var. Birinci kapı kalaya girmeden evvel. Oradan kapı sadece bir muvafıka istirik. Rica edirik mesul abilerden bir muvafıka sadece alsın. Hatta bu cami tarihi bir camidir kaladaki. Cumalar günü kuşbazlar hepsi oradan yolu kesirler. O kapı var. Kimse gelmiyor. Onun için rica edirik mesul abilerden bir muvafıka alsın. Hatta millet gelsin bu camiye namaz kılsın. Millet gelir 50-60 adam gelir, fazla gelmiyor.
Cuma namazları sırasında vatandaşların Ulu Cami'ye kolayca ulaşabilmesi için ilgili makamlardan Topkapı'nın açılması istendi.
Eskiden bilirsiniz 1990'dan Kerkük Kalası kalmadı. Yani hükümet, eski hükümet o giden dönemde milleti çıkarttılar ve bura eseri bir yer sayıldı ama ihtimam verilmedi. Eskiden ki görerdi o kal'a bir güzel bir yer idi. Alem gelirdi, millet içinde yaşardılar. Sonunda işte gördü buranı. Şimdi mesela ila haddi ma debilik cami'i, Ulu Cami'nin boyatmasını, yapmasını başlayıplar. Keşke o bir yerlere yani böyle ihtimam verirse yapılsın. Aynı vakitte de bizim burada cuma namazında aşağı kapıdan çok kalabalık oldu. İmkan olmadı. Millet çıksın o zaten seyreden çıkabilmirler de. Keşke o bir taraftan yani aşağı taraftan kapı açsa bunda yani bunu istenildi şeyden eser dairesinden keşke bu meselenin aslında ciddiyetten azından bir 2-3 saat verilse millet gelsin namazını kılsın istirahatten dönsün.
Ricamız bu kaladan, bu kapı, bu çok zahmet açmağı. O kapı açsaydı o kapı reisi, memnun Allah'tan sizin de yani səhl oldu. Gəlib buraya, bu kalabalık oldu, bu çıxış oldu. Bu biraz zəhmət oldu çıxmaq buraya. O kapı olsa daha iyi açsaydı.